Ben girip bak şeye bakacaktım.
Böyle
Hani notumuzu görebiliyor muyuz diye bakacaktım da e-okul yurt dışından <laughs> giremiyormuşsun abi. Şu an bunu öğrendim. <laughs> Saçma sapan bir detay şu an öğrendim bunu.
böyle bir şey mi varmış? Abi.
Anasını satayım. Sanki sınıf öğretmenimiz gibi triplere giriyordu ya. Biz böyle turnuvayı falan kazandığımızda. Abi full full her takım fotoğrafımızda vardı anasını satayım adam ya.
Abi.
Böyle formayı falan tutuyor. Göztepe forması. Galatasaray kazandığında Galatasaray forması getirip tutuyordu böyle. Bakıyordu bize.
Abi evet ya.
Real Madrid kazandığında falan iyi davranıyorlar bazen. Ana, bu <laughs> hasta herif ya. El Clasico'yu kazanıyorlar tamam mı? Hoca diyor. Tamam bugün 30 dakika kafa sikecektim ama siz için 25'e indirdim. Ay Allah'ım ya.
Abi bir de şey yani her fotoğrafta var, her şeyde var. Böyle Zümre Başkanı da hani hiçbir şekilde açıklanamayacak yerlerde adam ya.
Evet abi öğretmenler nedense adama bir güç vermeyi seviyor. Abi Zümre Başkanı mantıklı milyon tane kadın hoca var yani. Bir
Abi 120 tane hoca vardı. Sen bunu mu buldun ya?
abi Ali Poy'u da zaten müdür yardımcısı yapmışlardı yani okulda. Adam diyordu ben buraya havuz yaptır. Ya öyle sıkmıyordu da şey yapıyordu. Nasıl abi? Adamlar biliyor ya yani kimi yapacaklarını biliyorlar ama bu kafa sikiyor. Sadece kafa sikiyordu yani.
Oğlum birkaç defa denk geldik şeyde. Bornova merkezin oralarda falan. Böyle diyor bana. Annem falan da var yanımda. Özge Kazanlar ne yaptın lan? Falan diyor böyle. Hatırlıyor musun kanka?
Sen öyle
<laughs> Bir derste 10 kere Özge Kazanlar'a selam var dedirtmiştiniz bana. Böyle bir şey bak geldim bir kere ben dedim ki hocam Özge'nin selamı var falan. Lan hangi Özge? Özge Kazanlar mı? O falan filan yaptı böyle. Ben bir baktım Ali Kaptan, Çeto, İbo, siz herkes diyor ki kanka bir daha söyle, kanka bir daha söyle. Abi <laughs> bir derste 10 kere 20 kere söyledim.
ve hepsine de aynı tepki veriyor ya. <laughs> Aa, aa, tam tam. Aleykümselam yapıyor bir de.
Ben çok seviyordum Ali Po'yu ya. 10. sınıf matematik boş direkt ama
Evet evet. Abi tecrübe yani ciddi anlamda sürekli yaşayamayacağım bir tecrübe.
kanka bir de yani bence net en kötü hoca Vural Hoca yani. Ondan kötüsü olmadığı için diğerleri o kadar batmıyor.
Hiç sevmiyordum ben ya. Bok gibi bir eleman.
Kanka kanka yine şeydi ama.
Abi abi bak proje ödevlerini USB ile veriyorsun. Geri vermiyor USB'yi. Çalıyor. Çarpıyor. Burak'ın böyle 16 GB mı?
Kanka evet.
Öyle bir şey çarpmıştı ya.
<laughs> Benim de çaldı kanka, yemin ediyorum peşine peşine düştüm ha. Bak
Abi ya.
bunu isim vermeyeceğim ama bir arkadaş bana şöyle bir şey anlattı. Onlara da giriyordu.
64 GB USB'mi çaldı dedi. Tamam mı? Gittim 3 tane USB çaldım <laughs> dedi. Sonra <laughs> kanka öğretmenler odasına girmiş masasından almış.
<laughs> Oha. Direkt göz önünde banka soymuş.
Kanka evet. Kanka adamın değilmiş ki zaten. <laughs> Onlar da başka öğrencinin şeyde dosyalarda.
Ya öyle de CD veriyordu millet. Sırf bu yüzden CD'leri yazdırıyorlar daha projeleri ya. Ben sırf bu adamdan nefret ettiğim için almamıştım proje. Ve matematikte de sınıfta 3 kişi falan vardı matematikten proje almayan. Bir tanesi bendim.
Harbi mi?
Evet, Nokia X-Large derdine hiç girmedim ve hatta adam derse girmişti, var mı proje almayan demişti. Ben dedim ben hocam. Baktı böyle.
Kanka <laughs> o Nokia X Large'da kanka olan olayları hatırlıyor musun?
Niye almıyorsun ha falan yaptı. Dedim hocam hatırlamıyorum. Aytaç satıyordu.
Ha, bak Aytaç abiyle ilgili bir hikaye bu kanka.
Sen Aytaç'ın <laughs> bilgisayarını formatlamıştın.
Kanka bir şey Aytaç abi dünyaya bir daha şey geldi yani. Böyle krize girdi.
Arkadaşlar Aytaç abi fotokopicisi, okulumuzun fotokopicisi ve çarpıyor. Herkesi çarpıyor. Yani İnanılmaz çarpan bir insandı. Böyle Avrupa'ya falan gitmişti yani fotokopici olarak. <laughs>
Kanka iyi para var ya. <laughs> Fotokopide iyi para var abi.
İyi para.
İyi para. Oğlum Alipo'ya ödev götüreceğim son gün kanka. Hani son gün adamın son iki dersinde işte bir sınıftaymış. İşte yedinci dersinde gittim kanka. Aytaç abiden kapağı bastırdım ben önce. İşte şey kapağı yan bastı kanka. İşte A4 şey dosya böyle böyle kapağı böyle basmış tamam mı? Ya ama bunun dışında bir şey yok kanka. Kapak ya pardon yanlış gösterdim. Ödev böyle kapağı böyle basmış tamam mı? Hani bu şekilde duruyor. Ya abi gittim tamam mı? Ama yemin ediyorum 30 sayfa yazmışım yani el yazısı yazmışım kanka. Hani bilgisayardan çıkartmamışım. Hoca götürdüm. Hoca baktı kapağa. Dedi ki bu niye yan dedi. <laughs> Dedim ki neresi doğru ki bunun amına koyayım? Dedim ki işte hocam işte böyle falan. Dedi ki bunu dedi düzelt dedi. Düz olsun.
Abi hasta herif ya.
Başka türlü kabul etmiyorum. Lan o gün deadline'ı var ödevin. Son 7. ders 8'de gireceğiz.
<laughs>
Bitiyor. Ben Aytaç abiye gideceğim. <laughs> O sırada da kanka senden USB'yi aldım. <laughs> Abi kafayı yiyeceğim yemin ediyorum kafayı yiyeceğim ya. Bak senden USB'yi aldım tamam mı? Aytaç abiye gittim. Verdim. Aytaç abi ne oldu lan kabul etmedin mi diyor bilmem ne falan. O da taşak geçiyor işte yan bastık diye kabul etmedim mi falan. USB taktı kanka bilgisayara.
Böyle yeşil ekran oldu. Ekran gitti bir anda, diyor ki anasını Mert diyor, anasını siktin diyor bilgisayarı. Ne oldu? Bu USB neye bağladın sen buna mı? Kanka yemin ediyorum dövecek sandım ama hani çok sinirli hallerini gördüm. İlk defa böyle gördüm. Bak yanımda bir sürü insanlar var kanka bizim dönemden. Anırıyorlar böyle. Ben var ya gülmemek için o kadar zor tutuyorum ki. Diyor ki anasını siktin diyor bilgisayarın diyor. Ben diyor Aytaç abi ödev basmam lazım diyor. Lan ne ödevi diyor. Siktim diyor bilgisayarı. Siktir git falan diyor. Ben böyle duruyorum yanında falan. Açılmıyor, kapanmıyor kanka, kafayı yedi bilgisayar.
Abi ya, abi ya,
<laughs> Bilgisayarı kapatıyor kanka. Tekrar açıyor. Ekran yine yeşil böyle şeyler var. Ekranda bir şeyler var böyle pop-up'lar falan çıkmış.
abi ya.
Diyor ki bu ne amına koyayım diyor. Sen diyor nereye taktın? Ben de diyorum ki vallahi hiçbir yere takmadım <laughs> işte bilmem ne. Tertemiz USB hiçbir şey yoktu bunun diyor. <laughs> Diyor ki şey mi taktın diyor. Akıllı tahtaları mı taktın?
Evet öyle olmuştu bu arada.
Doğruyu söyle lan falan diyor. Diyorum ki abi vallahi Aytaç abi takmadım <laughs> diyor.
Bu Aleppo'nun projesiyle ilgili <laughs> çok çok saçma bir detay aklıma geldi şu an. Çetin verdi tamam mı? Yapmış böyle bayağı uğraşmış şekilde verdi projeyi.
Ha.
Baktı böyle dedi bu ne bok gibi yazmışsın falan. Böyle al bunu, al bunu dedi. Çetin şey oldu. Hocam çok ya ben kendim yazdım hocam benim el yazımı falan filan. Hadi, hadi yarına kadar süren vardı dedi. Verdi tamam mı? Çetin böyle bayağı üzüldü falan. Sonra <laughs> sonra bize dedik ki abi hiçbir şey yapmadan geri versen yarın.
<laughs> Çok iyi olay.
Sonra Çetin gitti tamam mı? Aynı dosyayı, aynı her şeyi aynı. Dedik hocam düzelttim sizin için. Gece tüm gece oturdum. Baştan yazdım buyurun dedi. Ya abi şey arkadaşlar bakın şuna bakın bana da gösteriyor bize. Abi çok güzel olmuş işte böyle sayfaları çeviriyor tamam. Çetincim ya, ellerine sağlık falan yaptı. Abi, abi sosyal deney gibi ya. Ne alaka anasını satayım yani. Neyse abi. Kardeşim hayırdır.
<laughs> Bıçak çektim.
<laughs>
Yani kanka ben de Alipo'ya gittim işte neyse bu Aytaç abinin olaylarından sonra bir şekilde ben hallettirdim ona sonra. Gittim kanka verdim. Kapağa baktı, kapak düzelmiş. Ha 100 dedi. İçeri bakmadı kanka. Bir sayfasına bile bakmadı ya. <laughs> Direkt 100 yazdı.
Hasta.
Gerçekten.
Cidden sağlıklı değil yani.